İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar on beş Kasım iki bin yirmi üç altıyı on geçe kamu aydınlatma platformu arkadaşlar bir kap haberi düştü. Hangi şirketle ilgili? Meka Beton Santralleri İmalat Sanayi ve Ticaret A Ş arkadaşlar yeni iş ilişkisi olarak karşısına çıkan bir haberi var. Hemen şöyle bakmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki yapılan açıklama güncel mi? Hayır. Müşterinin ismi yurt içi yerleşik anonim şirket olarak karşıma çıktı. Varsa sözleşmenin önemli koşulları yüzde kırk bir avans ödemesi almış gibi gözüküyor. Şirketin cirosunu ve karlılığını olumlu etkileyecektir diye bir not düşürmüş arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım. Bakalım ne diyor? Şirketimiz ile yurt içi yerleşik bir şirket arasında on beş Kasım iki bin yirmi üç, yani bugün daha doğrusu, kırma eleme tesis satış sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme bedeli K D V dahil iki milyon beş yüz yirmi bin arkadaşlar eurodur. Yani bu da Türk, Türk lirası olarak baktığımız zaman da üç lira dediğimiz zaman arkadaşlar yedi buçuk milyon yetmiş beş milyon T L civarında arkadaşlar bir rakama tekabül ediyor. Sözleşme konusu tesisin dizayn, üretim, sevkiyat ve montaj işlemlerini Nisan iki bin yirmi dört tarihine kadar tamamlanması planlanmaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur arkadaşlar. Hayırlı olsun şirket için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.